İslam'da cinsellikle ilgili ilk defa duyacağınız 3 yanlış bilgi. Son maddeyi maalesef birçok kişi haram diyebilir. Videoyu sonuna kadar izleyip yorumlara amin yazarak hayrı yayan, hayrı yapan gibidir hadisine nail olalım. 1. Mastürbasyonun tamamen haram olduğu inancı. Birçok kişi mastürbasyonun İslam'da tamamen haram olduğunu düşünür. Ancak bu konuda farklı görüşler vardır ve bazı alimler belirli durumlarda mastürbasyonun caiz olabileceğini belirtmiştir. Önemli olan sınırları bilmek ve nefsine hakim olmaktır. 2. Cinsellik sadece üremek içindir. İslam'da cinselliğin sadece üremek için olduğu düşüncesi yaygındır. Oysa cinsellik, eşler arasındaki sevgi bağını güçlendiren bir ibadet olarak kabul edilir. 3. Cinsel eğitim gereksizdir. Cinsellik hakkında konuşmanın ayıp ya da gereksiz olduğu düşünülür. Ancak İslam'da cinselliğin helal sınırlar içinde doğru bir şekilde öğrenilmesi ve yaşanması önemlidir. Bu, evlilikte huzuru artırır ve haramdan uzak durmayı